Mart Dünya Obezite Günü'nde yine parolamız obeziteye karşı farkındalık oluşturmak. Biliyoruz ki 2035'li yıllarda, yani çok yakın bir zamanda 4 insandan bir tanesi obez olacak. Çocukluk çağı obezite miktarı da 2 kat artacak. Bunlarla beraber dünyamıza trilyonlarca dolar tedavi masrafları ile ilgili bir yük oluşacak. Bunun için obezite ile ilgili savaşmamız gerekiyor. Neler mi yapabiliriz? Öncelikle kendimizin farkında olmalıyız. Gıdalarımızı seçimini iyi yapmalıyız. Yaşam alışkanlıklarımızı, hayat alışkanlıklarımızı değiştirmeliyiz. Sadece zengin toplumlar değil, düşük gelir durumundaki toplumlarda da obezite çok yayılmakta. Onun için bunları hem hükümetlerce hem bireysel olaraktan programlamalı ve bu yönde çalışmalıyız. Bu sebepten bugünden itibaren kendi farkındalığımızı oluşturmalı ve acilen harekete geçmeliyiz. Neler mi yapabiliriz? Öncelikle doktorunuza başvuraraktan tedavi yöntemlerini araştırabilirsiniz. Size uygun ameliyatlı veya ameliyatsız yöntemlerden birini seçip bu yola girebilirsiniz. Dünya Obezite Günü'nde herkese sağlıklı bir yaşam hedefi diliyorum.